Değerli izleyiciler, Miraç TV'den yayındayız. Yayını Rize Habibler'den gerçekleştiriyoruz. Yanımızda Nihat abimiz var. Selamun Aleyküm.
Aleykümselam abicim benim.
Nasılsın, iyisin?
Çok şükür abi, hamdolsun.
Miraç TV yayınındasın. Yayınları izliyor musun?
Evet, Allah Allah devam edeceğim, hiç kaçırmam.
Eyvallah. Biz tanıyoruz ama Nihat abi kimdir, kimin oğludur, isim soy isim?
Nihat Çağlak, Pirinçli Köyü'nden rahmetli Cemil Çağlak'ın oğluyum.
Allah rahmet eylesin.
Görevim Eyüp Belediyesi'nde görevliyim.
Çalışıyorsun.
Yani temizlik işlerindeyim.
Yaş kaç? Yaş kaç?
Yaş 55, 10 ay kaldı emeklim Allah izin verirse.
55. Oo.
Yani kendi halimize geçinen bir insanlarız.
İyi. Kaç kardeşsiniz?
4 kardeşiz.
4 kardeş, 4.
İki kız, iki erkek.
Hepiniz sağda.
Çok şükür hamdolsun.
Evet. Asas köken neresi yaşıyor?
Göçmen, Selanik göçmeniyim.
Selanik göçmenisin. Böyle film artistlerine de benziyorsun ha.
Teşekkür ederim, sağ olun, eksik olmayın.
Gerçekten ses de var ama ses.
Eyvallah.
Sesinde var. Güzel türkü söylüyorsun biliyorum.
Var, var. Yok, yok onu bilmiyorum.
Allah aşkına.
Vallahi bilmiyorum.
Nasıl, hayat nasıl geçiyor?
Çok şükür hamdolsun. Kimseye muhtaç değiliz.
Öyle.
Kendi halimiz, kendi yağımıza kavrulan bir insanız.
Evlisin.
Yok, bekarım ben.
Niye yakışıklı adamsın ya, niye?
Evlenmedim. Az, ne gerek var boş ver.
Kısmetini kim kapatmış ya?
Sırrınız, sorunlar var, boş ver, sorunlar var.
Var kısmetini kapatmışlar. Oh, hayırlısıyla. Buradan amcalar, dayılar sağ kaldı mı?
Hiç kimse kalmadı. En son bir sene önce kaybettik dayımızı. Ne amca var ne dayı var. Hala da kalmadı.
Öyle değil mi?
Çok şükür. Biz zaten evlatlar kaldı.
Hayat böyle neşeli adamsın ha.
Allah çok şükür.
Zaten neşeli neşe.
Rabbim neşeden ayırmasın.
Ha, öyle öyle öyle.
Sağlıklı sıhhat olalım yeter bize.
Eski adamların pirinçler çok az kaldı değil mi?
Kalmadı, yaşlı kalmadı. Hep gençler kaldı.
Yaşlı kalmadı. Peki hala buradan seni izleyenlere, sevdiklerine söyleyeceğim ne mesajın var?
Herkese saygılar, selamlar sunarım. Herkese sağlık, sıhhat sunarım.
Miraç TV
Miraç TV'ye teşekkür ederim. Bu programları yüzünden de gurur duyuyorum.
niye bunlar arşivde, ölümlü dünya değil mi?
Hepinize hayırlı işler diliyorum. Tabii canım, dünyadayız abi. Fani dünya.
Ne kadar ömür kaldı?
Onu Allah bilecek. Rabbim bilecek onu.
Çok dua alsın,
Buradan kalkma nasibimiz var mı ona bakacağız.
dua çok almışsın da değil mi?
Allah'ıma şükür hamdolsun.
Dua sen dua almışsın ya, değil mi?
Çok şükür. Çok şükür. Eksik olma.
Çünkü insanlarla barışıksın ya.
Ben yedi cihana barışkım.
Öyle değil mi?
Tabii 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 yedi cihana barışkım Allah'a şükür.
Onun için çocuk büyükten büyük.
7'den 70'e barışkım ben.
55'e geldin. Kendini yaş olarak kaç hissediyorsun?
45. 40-45.
Ha, yani
10 yaş bir genç zannediyorum kendimi.
<laughs> eyvallah.
10 yaş bir genç zannediyorum kendimi.
Evet, çok teşekkür ediyoruz.
Abicim saygılar selamlar sunarım.
Eyvallah.
Programımızdan dolayı da teşekkür ederim. Hayırlı, hayırlı programlar dilerim.
Eyvallah. Eyvallah.
Saygılar abi, eyvallah.
Değerli izleyiciler, yayını Merkezden gerçekleştirdik. Yıllardan beri tanıdığım, sevdiğim değerli kardeşimiz Nihat Çaylak.
Eyvallah abi, eksik olma. Çağlak.
Çağlak.
Evet.
Soy isim de enteresan ha, değil mi?
Evet.
Soy isim niye öyle?
Ne bileyim, öyle zamanda yazılmış.
Ha, Çağlak. Kardeşimizle bu yayını gerçekleştirdik. Bir başka Miraç TV canlı yayın görüntüsüyle herhangi bir videoda başka kişilerle görüşmek üzere.
Eksik olma. Eksik olma.
Miraç TV izlemeye devam değil mi?
Evet inşallah. İnşallah. Devam abi. Sonsuz inşallah.
Çok yakışıklı bir el salla, kamerayı yayına çıkalım.
Eyvallah.
Kameraya el sallıyorsun. Evet, teşekkür ederim.